GÖLCÜKSPOR yeni sezona bomba gibi hazır. Gölcükspor'u Kocaeli TV ekibi olarak sahasında ziyaret ettik. Efsane futbolcuların yetiştiği Gölcükspor yeni sezona bomba gibi giriyor. İlk etap çalışmasının ardındansa kamp programına girecek olan Gölcüksporlu futbolcular ilk etap çalışmalarını bitiriyor. Gölcükspor Kulüp Başkanı Temel Ertan'la aldığımız röportajda Gölcükspor 3. Lig için hedefli bir takım ifadesine yer verdi.
Takımda nasıl gidiyor çalışmalar? Hazır mı Gölcükspor? Yeni transferler de var. Biz de basın mensupları olarak takip ediyoruz.
Talihsiz bir şekilde geçen sene küme düştük ama Allah'ın izniyle bu sene bu takımı yine layık olduğu yere çıkaracağız. Şu an 24 kişilik kadromuz var. Bunların 15 tanesi yeni transfer. Yani birebir de böyle çok inceleyip aldığımız oyuncular. Biz Allah'ın izniyle bu sene bu ipi göğüsleyeceğimize ben canı gönülden inanıyorum. Şimdiden erken konuşmak iyi bir şey değil ama hedef koymasanız hedefsiz kalırsınız. Biz Allah'ın izniyle bu sene çıktıktan sonra seneye de bu takımı ikinci lige çıkaracağız.
Gölcükspor Genel Kaptanı Olcay Balaban da net ve net bir şekilde hedefimiz şampiyonluk dedi.
Hedefimizi biraz yukarıya koyduk. Takribi 37 sene sonra bir Bal Ligi'ne düşen bir takımımız var. Gölcük halkı bunu hiçbir şekilde kabul etmiyor. Biz de etmiyoruz daha doğrusu. 3. Lig, 2. Lig ayarında transferler yaparak sezona başladık. Bu 7. 8. antrenmanımız ve bu sene net ve net bir şekilde hedefimiz şampiyonluk. Bunun için bütün çalışmalarımızı yapıyoruz.
Gölcükspor Teknik Direktörü ise bu sene bu takımı şampiyon yapabilmek için elimizdeki tüm imkanlarımızı kullanacağız ifadesine yer verirken,
Hedefin şampiyonluk olduğu, tekrardan 3. lig olmasıyla ilgili. Tabii GÖLCÜKSPOR 37 yıl bu liglerde hiç düşmeden oynamış uzun bir süre ama geçen sezon itibariyle de küme düşmüştü. Futbolda bunlar olabiliyor. Önemli olan düşmek değil, düşüşte kalkabilmektir. İnşallah biz de bu sezon bunu gerçekleştireceğiz.
Gölcükspor'un basın sözcüsü İbrahim İnanç Çakıroğlu şeffaf olacağız dedi.
Her gün hemen hemen yöneticilerimiz, başkanımız olmak üzere burada idmanları takip ediyoruz. Gün geçtikçe gelişiyor takım. Tabii ilk idman, ilk adaptasyon etabı olmasından dolayı tabii çok bugünden peşinden konuşmak çok doğru olmaz ama gördüğümüz kadarıyla takımımız iyi gidiyor. İnşallah iki tane de kamp yapacağız. İki tane daha etap antrenmanlarımız olacak. Dolayısıyla takımı bu 40 günlük 50 günlük süreçten, çünkü ligin başlamasına daha uzun bir süre var. Bu süreçte çift idman olmak kaydıyla süreci olumlu bir şekilde tamamlayacağımıza inanıyorum.
Gölcükspor Kaptanı Kadir Öge çalışmalarımızı iyi yapıyoruz, gayet yorucu ve güzel geçiyor diye ifade etti.
Geçen seneden çok bir arkadaşımız kalmadı.
Yeni bir takım olduk, kaynaşmaya başlıyoruz. Uzun bir farkla, yani puan farkıyla şampiyon olmayı hedefliyoruz. Tabii ki de hedefimiz şampiyonluk, yani başka bir şey düşünmüyoruz bu sene.
Gölcükspor'un bomba transferlerinden Gökhan'la da röportaj aldık ve Gökhan, misafir olarak görüyoruz bu ligi, tekrar layık olduğu yere profesyonel liglere getireceğiz bu takımı ifadesine yer verdi.
Nasıl olacak? Üçüncü lig tamam mı diyelim? Siz de yeni transferlerinden birisisiniz takımın. Genç bir takım ve üçüncü lig tecrübesi yüksek oyuncular da var. Bu nasıl etkiler takımı? Siz de bu işin ehli olduğunuz için neler söyleyeceksiniz?
Gölcük'ün hani hem konum olarak hem şartlar olarak Bal Ligi'nde yeri yok. İnşallah hep birlikte yeni gelen arkadaşlarımıza, eski kalan arkadaşlarımızla birlikte inşallah yine 3. lige çıkaracağız bu takımı.